Hepinize yepyeni bir gün, yepyeni bir video. Yeah. Abi tamam, saçmalamaya gerek yok. Mal mal şeyler yapmayalım hemen. Ne? O kas, o, öyle bir kasını görmedim ben bu arada. Allah bismillahirrahmanirrahim. Yallah Suriye ya başlar ya. Abi şu ee, oynayışa on üzerinden kaç veriyorsunuz abi? Harbi orada güzel oynadık. Tabii ki. Güzelmiş ya. Yallah var ya başlar ya başlar sorry. Yallah var ya başlar. Ya başlar sorry. Bedel galiye. Ne? Ya abi. Ya abi böyle bir şey olabilir mi ya? Tövbe estağfurullah. Tamam tamam tamam. Aynı yaşımıza bir geçelim abi. Uyan pis severim. A K mi? Yok. Aa orada pompalı fark ettim. Dur alayım. Vedel Gali. Vedel Galix.
Ee, bak. M yirmi dört alalım mı yoksa? Aa, M yirmi dördü alalım mı yoksa böyle iyi mi? Yok ya. Bana uymaz yok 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 yok. Bana hiç uymaz, bana uymaz, bana uymaz, bana uymaz. Şu yeni gelen silah hiç sekmiyor, o yüzden almayacağım. <laughs> İyi alacağım zannettim ama almayacağım. <laughs> Gene game bayağıdır gameplay çekmiyorum ya. Ama şimdi çekiyorum. Neden? Sizin için. Siz izleyin diye. Şimdi ama izlemiyorsunuz ki oğlum. Ama atıyorum işte. Zevkini atıyorum. Full zevk. Ve sizin için. Siz izleyin diye ama bizi izlemiyor. Bir tek Ayaz diye bir arkadaşım var, o izliyor. Evet, Ayaz'ı da biliyorsunuz arkadaşlar. Basitti, zorlamadım. U M P ile kaç? yüz otuz dokuz metre, yüz kırk metreden adam vurdum. Şaka mı? Şaka. Oğlum şaka lan bu. Ve Del Galaxy. Abi artık M yediye dönelim ya, değil mi? Özledik. Uy, harbi M yediyi bayağıdır oynamıyorum ha. Oynayalım bakalım ne olacak. Uy, abi bunu almaz mı? Bu kostümü seviyorum ya. Bunun süresi olanını alacağım. Para biriktiriyorum. İstesem alırım ki. Ama çok azıcık üç parçacığım var. O yüzden alamıyorum. Bu arada hesapta nasıl arkadaşlar, yorumlara yazın ya. Oyun bu arada güzel ha. Oyun diyorum ya. Mod güzel abi. Getirdikleri mod harbi iyi yani. Abi şunu bir öldürürsek. O adam burada bir yerdeydi. Heh.
Kardeşim sen şurada bir yan, ben de şurada güzelce bir loot çek. Sen niye kaçıyorsun? Arkadaşlar hemen şöyle. Arkadaşlar vallahi bazı botları ben hiç sevmiyorum. Şaka şaka. Şaka şaka sevmiyorum. Sevecek miyim? sekiz kilom var. Tertemiz. Çok güzel. Hiç sekmiyor abi. Drop atmış abi. Drop'a doğru gideceğim. Gideyim. Ay ben niye çarpıp çarpıp duruyorum? Bu arada sizi unuttum arkadaşlar. Ya İnşallah bu video hemen yayınlanır ya. Ben bekliyorum abi on saat. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Tamam okey. Bazen kayıtta olmuyoruz. Atamıyorum videoyu. Sıkıntı oluyor. Lan elim çok fena kaşındı oha.
Abi ben iki de bir çarpmazsam olmaz yani. Olmaz yani. Hiç olmaz. Ben illa bir yere çarpmak zorundayım abi. Ben diyorum ben gidiyorum yani çarpa çarpa gidiyorum. Hiç adam yok ki anasını. Arda var. Çok aptal. Bayağı da aptal yaptı. Çok çok aptal. Yüksek yaptıklarını yapamam. Aynen bir saniye kaldı. Oyunda da ne yapıyor? Ne oluyor? Ne yapıyor? Güzel. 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 Şimdi araçların her tarafını Bari bir şey olsun. Aga be. Ama güzel maçtı arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu videoyu izliyorsanız e, benle de geldiyseniz ellerinize kollarınıza sağlık bu takım. Çok güzel oynadınız. Hadi ben kaçar e, lobide videoyu kapatacağım. Arkadaşlar e, seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bye bye.